Lider Kaya İnşaat'tan hepinize merhabalar sevgili dostlar. Sakarya Adapazarı Büyükhataplı Mahallesi'ndeyim. Arazimiz sekiz dönüm sekiz yüz altmış altı metrekare. Asfalt yola cephe, elektrik, su sorunu yok. Hataplı köy merkezine de üç yüz metre mesafede. Arazimiz çiftlik arazisi. Tüm belediye ruhsatları ödendi. Burada iki yüz metrekare iki katlı müstakil ev yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda üç yüz metrekare besi deposu, yem deposu yapabiliyorsunuz. Bunun dışında iki dönüm yüz metrekarede kapalı alan büyükbaş çi-, besi çiftliği için burası çok uygun bir nokta. Arazimiz güzel, eğim yok. Arazimizi de görelim. Evet arkadaşlar, çiftlik yapacak olan arkadaşlara özellikle söylüyorum. Fiyatımız da piyasa fiyatının altında. Herhangi bir belediye ruhsatı harcı ödemiyorsunuz. Tüm bunlar ödendi zaten. Tüm projeleri, ruhsatları çizildi. beş sene geçerliliği var. Burayı kaçırmayın. Selamlar, saygılar.